Bakın, okyanusun rengarenk savaşçısı mantis karidesi. İlk bakışta masum bir tropik süs gibi görünse de bu küçük kabuklu dünyanın en güçlü avcılarından biridir. Gözleri insanın göremediği ultraviyole ve polarize ışığı algılayabilir, adeta süper kahraman görüşüne sahiptir. Ama asıl şaşırtıcı olan inanılmaz hızlı ve güçlü pençeleridir. Bir vuruşta saatte seksen kilometreyi aşan hızla hareket eder. Bu darbe bir kurşunun çıkış hızına yakın ve suyu anlık olarak kaynatan bir şok dalgası yaratır. Bu darbeyle kabuklu avlarını paramparça eder. Akvaryum camlarını bile kırdığı bilinir. Pasifik ve Hint Okyanusu kıyılarında yaşayan mantis karidesi hem bilim insanlarını hem de dalgıçları büyüleyen okyanusun gerçek renk cümbüşü ve tek vuruşluk şampiyonudur.